iki bin yirmi dört yılında esnaf ve sanatkarımızın beklentileri kredi imkanlarına daha kolay ulaşılabilip daha uygun faiz oranlarıyla esnaf ve sanatkara destek çıkılması ve uzun vadeli bir şekilde kredilerin verilmesini yöneticilerimizden talep ediyoruz. Önümüzde bir yerel seçimlerimiz var. Bu seçimlerin ülkemize, Niğde'mize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyoruz. Riyakat sahibi e, başkanımız, başkanlarımız her kim ise kim olacaksa seçilmesini halkımız kim uygun görürse talep ediyoruz. Ve seçilen başkanımızın da esnaf ve sanatkarımızın sıkıntılarını, dileklerini e, istişare ederek, ortak bir paydada hareket ederek e, seçilen bir başkanımızla e, görev yapmayı e, Cenab-ı Allah'tan talep ediyoruz, diliyoruz. Şunu belirteyim, bir kere e, faizsiz e, inşallah e, verirler de biz artık faizsizden vazgeçtik. Uzun vadeli oranı daha uygun bir şekilde. Çünkü biliyorsunuz şu anda yüzde ellileri, e, hatta çoğu bankada yüzde elli iki, yüzde elli üçleri buldu faiz oranları. Bu oranlar çok yüksek bir oranlar ve krediyle e, dönen esnafımızın bu oranlarda bu faizi ödeme imkanı yok. Yani resmen batması demektir. Ve sizin de belirttiğiniz gibi bu piyasa bu şekilde giderse tabii kapanan esnaflarımız olacaktır.